Evet arkadaşlar. Arkadaşımızın müsait oldu şimdi. Tekrar balta buldurmasını söyleyeceğim ona. Bu arada görevin bitmesine 44 dakika kaldı. 44 dakika sonra arkadaşın görevi bitiyor. Bu arada görüyorsunuz. Bakın çok az ağaçlarım kaldı. Şimdi onları temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi. Çok az. Bu arada ambarımızın görevi oldu. Tamamladım ben. Ambarımızı yükseltelim. Ambarım şu anda 200'lük oldu. 200 tane malzeme alacak. Al yapımında şu anda 200. O yükseltebilmek için 2 tane vida ve 5 tane de bant ihtiyacım var. Bunu tamamladım arkadaşlar. Burada yükselecek. Diğer türlü de yükseltebilirsiniz ama 40 tane 40 56 tane tabii şey lazım. Elmasa ihtiyaç var yükseltebilmemiz için. Diğer türlü. Evet, olmuşları topluyoruz bu şekilde. Bakalım arkadaşım gelmiş mi? Evet, gelmiş. Bulmuş baltayı. Evet, 9 tanesi 105 liraymış. Evet, alalım. Aldık. Şimdi getirsin bize elmas şeylere, baltayı. Son olan birkaç tane şeyimiz vardı. Ağacımız. Onları da keselim artık. Hop geldi. Evet, aldık. Gördüğünüz gibi. Şimdi son kalan ağaçlarımızı da keselim bu şekilde. Gayet güzel olacak. Bol bol zeminimiz olmuş olacak. Büyük bir zemin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde kesiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Elma ağacımız bunlar. Bunları kesebiliriz aslında. Son iki tane kaldı.
Elma ağacı. Bu da elma ağacıymış. Bu. Bunlar normal ağaç. Evet. Bunu da kestik. Aslında şunu kessek daha iyiydi. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok artık. Nasılsa tekrar balta bulursak bir şekilde ya da buradaki arkadaşlar satarlarsa. Bak balta varmış ama satmışlar bu şekilde. Bir şekilde artık balta buradan alacağız. 3 ya da 4 tane baltaya ihtiyacımız var artık. Bu arkadaşlar bu arada görevi 7'ye tamamladım ben. Az kaldı. 1-2 saat içinde bitiririm büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.